beş yüz elli üç sağlık emekçisi, hekim ve sağlık emekçisini kaybetti.
Edirne'de sağlık çalışanları yeni tip koronavirüs salgını sürecinde vefat eden meslektaşlarını düzenlenen törenle andı. Edirne Tabip Odası tarafından düzenlenen programda Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi önünde bir araya gelen sağlık çalışanları saygı duruşunda bulundu. Edirne Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Gürcan Altun, Türkiye'de ilk Covid on dokuz vakasının açıklandığı günden bu yana iki yıl geçtiğini söyledi.
Türkiye'de ilk Covid on dokuz vakasının açıklandığı on bir Mart iki bin yirmiden bu yana iki yıl geçti. on dört buçuk milyon vakayla dünyada dokuzuncu sırada yer alan Türkiye, salgını en ağır yaşayan ülkelerden birisi. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı resmi rakamlara göre bile vefat sayısı doksan beş binin, gerçek rakamlarda ise iki yüz elli binin üzerinde. Her biri bir can, her biri bir insan, her biri bir anne, her biri bir baba, bir eş, bir dost, bir arkadaş, bir sevgili, bir çocuk. Her birinin acısını yüreğimizde hissediyoruz. Korunması ve önlenmesi mümkün olan bir hastalık yüzünden öldüler.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bu dönemde neler oldu? Salgın değil, algı yönetimine çalışıldı. Salgından başarı hikayesi çıkarıp siyasi rant hedefiyle politikalar üretildi. Salgının başlarında maske sıkıntısı yaşanırken devamında aşılar vatandaşlarla zamanında buluşturulamadığı gibi aşı tereddütüne neden olacak söylemler ile aşı karşıtlığının da önü açıldı. İlk günden beri gerçekleri gizleyen ve çarpıtan, yanlış yürütülen sağlık politikaları hayata geçirildi. Eksik, yanlış, tutarsız salgın yönetimi hayatları karartmaya devam etti. Alınmayan önlemler, uygulanmayan tedbirler ve bilim insanlarının, meslek örgütlerinin, uzmanlık derneklerinin, sağlık emek örgütlerinin uyarılarına kulak tıkandı. Temel, zorunlu, acil mal ve hizmet üreten işler dışında bütün işlerde çalışmanın durdurulması ve ekonomik destek çağrılarına rağmen çarklar dönecek, üretim sürecek ısrarı ile salgın devam etti.